Oynayın hadi böyle. <laughs> Atatürk'le taçlanmış pasta. <laughs> Oo, hediyeler gelmiş. Ha. Oo, açan açana. Oo, tabanca takımı. Tabanca mı o? Aa, açın açın parçalayın. Hediye paketleri gelmiş. Hmm, açtı açtı. Aysima o neymiş? Aa, bu neymiş? Aa, o neymiş Aysima?
Ay hadi şu pastaları kaldırın. Devirecekler şimdi.
Aa, bilardo seti mi bu?
Herhalde.
Şu ötekinden ne çıktı? Tabanca mı?
Tabanca.
Bir tane daha vardı. Şuymuş. O ne? Şu ne?
Günaydın. Dın dın dın.
Hmm.
Abi zaten Redmi'nin en sonuna çıkar, şu iPhone yedinin kamerası ondan daha güzel bak.
Bak.
Abartmıyorum.
Aa.
Ben de iPhone alıyorum oğlum.
Turşu turşu. <laughs>
Ama